Düt düt düt. Ay benim canım çok şeker çekti. Aa, benim sihirli kolyem yok muydu? Sihirli kolye, sihirli kolye. Prenses İkra'yı yanıma çağırır mısın? Ana, yanıma geldi.
Ne istiyorsun Muhammed?
Sakız ve şeker istiyorum.
Tamam. Önce ağzını bir tut. Yeter mi Muhammed?
Bu bana yeter de artar bile. Ben de bunları bir toplayayım ya. Kafama geldi, acıdı kafam ya. Ay karnım çok şişti ama yetmez. Bitmiş. Bu ne böyle? Bitmez. Benim sihirli kolyem yok mu? Yoktu. Yine şimdi yine. Sihirli kolye, sihirli kolye. Prenses İkra'yı getirir misin? Yine geldi. Ha, yine şeker istiyor.
Tamam.
Yine mi gözlerimi kapatacağım? Ana! Ver, daha da çok geldi.
Oo, şekerlere bak. Muhammed bunları nereden aldın? Hani bana?
Sana da azıcık vereyim.
Ben ama çok istiyorum. Ben çok istiyorum. Bana ne? Ben de hepsi benim olsun o zaman.
İkra, babama da verir misin şeker?
Oo, benim şekerim daha güzel.
Babama da verir misin?
Hayır tabii ki de bu hepsi benim. Bay bay. Bunlardan da aldım. Görüşürüz.